Aşkım. Yavrum. Bak. Yavrum. Ay. Bunu ben sana. Ben seni böyle mi getirdim? Ben sana. Sen bana böyle geldin.
Abi kalk. Kalk gideceğiz hadi.
Böyle geldin.
Abi.
Ağlayacağım.
Abi kalk.
Bir araba kırmı ver.
Abi. Ben abi. Abi.
Yıldırım'ın konuşmaları, duaların yapılması, cenazenin uğurlanması. Sayın İl Emniyet Müdürümüz.
Sana dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle. Bu kardeşimizin şehadet.
İstikamet cenaze aracı. Tören adım. Marş!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle aman dikkat. Acele etmeyin, düşürmeyin. Yavaş.
Hoş geldin. Köpeklere idam istiyoruz. Köpeklere idam istiyoruz.